Olarak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de yufka açıyoruz. Yufkamızı unu yarısı buğday unu, yarısı normal un karıştırarak yapıyorum. Unumuzu ilave edelim. Bir avuç kadar. Hamurumuzu su, tuz öyle yoğuruyoruz. Fazla sert olmayacak. Normal yumuşaklıkta bir hamur elde edelim. Arkadaşlar hamurumuzu özleştirdik. Bu şekilde olacak. Pezilerini yapmaya geçiyoruz. Arkadaşlar pezilerini yapıyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar pezilerimiz bu şekilde olacak. Yufkayı açmaya geçiyoruz. Arkadaşlar yufkamızı açmaya başladık. Arkadaşlar yufkalarımızı pişirmeye başladık. Bu şekilde. Üst üste pişireceğiz yufkalarımızı. Bir altını iyi pişmesi gerekiyor.
İkinci yufkamızı koyuyoruz arkadaşlar üzerine. Ben bu şekilde yapıyorum. Üçüncü yufkamızı koyuyoruz. Çeviriyoruz. Dördüncü yufkamızı koyuyoruz arkadaşlar. Beşinci yufkamızı koyuyoruz. Altıncı yufkamızı koyduk. 10 tane böyle koyuyoruz. Aygazdan çıkartıyoruz. Ve açıyoruz yufkaları sıcağıyla.
Yufkalarımızı bu şekilde pişirdik. Bu şekilde üst üste. Şimdi açıyoruz. Havalandırıyoruz birazcık. Arkadaşlar, bunları bu şekilde açıp derin dondurucu poşetine koyacağız. Canınız börek mi istedi? Hemence dolaptan çıkarıp yapabilirsiniz. Bunu sıcağıyla ayırmazsanız ayrılmaz. Bu şekilde ayırman lazım. Üst üste pişirme deniyor buna. Burada 10 tane yufkamız var. Bir böreklik için yeterli. Ununuz niye esmer diye sorabilirsiniz. Buğday unuyla normal unu karıştırıp o şekilde yaptım. O şekilde daha iyi oluyor. Arkadaşlar, bu şekilde yapıp böyle paketliyoruz ve dondurucuya koyuyoruz. Arkadaşlar, yufkalarımızı bu şekilde katladık. Burada 10 tane yufkamız var. Poşete koyuyoruz. Derin dondurucuya koyuyoruz. Canınız börek istediği zaman çıkartıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyenlere afiyet olsun.